Evet değerli arkadaşlar, bu videomuzda da Halkbank A T M'sinden kartsız olarak sürücü belgesi ödeme işlemi adımları nasıl gerçekleşir, sürücü belgesi ödemesi nasıl yapılır, bu adımlardan bahsetmeye çalışacağım. A T M'nin klavye kısmından giriş tuşuna basıyoruz. Çıkan sekmeye devam diyerek ilerliyoruz ve fatura ve ödemeler sekmesiyle işleme devam ediyoruz. Daha sonra buradan sağ altta gördüğünüz üzere diğer ödemeler sekmesi mevcut. Diğer ödemeler sekmesine girerek sağ üstte gördüğünüz üzere sürücü belgesi ödeme sekmesi mevcut. Burada sürücü belgesi ödeme sekmesine tıklayarak ilerliyoruz. Ee, ve sürücü belgesi yenileme, ilk başvuru ve sınıf ekleme. Sürücü belgesi yeniliyorsanız üstteki sekmeyi seçeceksiniz. İlk defa başvuru yapıp ilk defa sürücü belgesi alıyorsanız alttaki sekmeyi seçeceksiniz arkadaşlar. Daha sonra buradan hangi sürücü belgesini alacaksınız onu tercih ediyorsunuz. Size uygun olan hangisi ise o sekmeyle devam ediyorsunuz. Örneğin B sınıfı sekmesi diyerek biz devam edelim. Bize kimlik numaramızı girmemizi ve ardından devam tuşuna basmamızı istiyor. Buraya kimlik numaramızı doğru bir şekilde giriyoruz. Kimlik numaramızı doğru bir şekilde girdikten sonra devam sekmesiyle ilerliyoruz. Gördüğünüz üzere işlem adı, B sınıfı, ödeme tarihi ve tutar olarak bize e, tutarı gösterdi. Buradan nakit sekmesine tıklayarak e, gerekli yere gözü atarak okuyarak okuyabilirsiniz arkadaşlar. bin dört yüz altmış beş T L ödeme çıkıyor ve devam sekmesiyle ilerliyoruz. Halk Bankası A T M'sinden kartsız olarak sürücü belgesi ödeme işlemleri bu şekilde yapılıyor. E, bu adımdan sonra parayı A T M'ye veriyoruz ve giriş tuşuna basıyoruz. Halkbank A T M'sinden kartsız olarak sürücü belgesi ödeme işlemleri bu şekilde değerli arkadaşlar.